Merhaba. Günlük hayatta kullandığımız eşya ve malzemelerin geri dönüştürüldüğünden haberiniz var mı? Geri dönüşüm sayesinde hem doğayı hem de kaynaklarımızı koruyabiliriz. Peki geri dönüştürülen atıklar hangileri? Plastik. Annenizle markete gittiğinizde aldığınız, ürünleri koyduğunuz poşetler ya da pet şişeler plastikten yapılır ve geri dönüştürülebilir. Ama onları geri dönüşüm kutuları yerine doğaya atarsanız yok olmaları için tam dört yüz elli yıl gereklidir. Kağıt. Kağıtlar bizim için olmazsa olmaz ürünlerdir. Defter ve kitaplarımızın tamamı kağıttan yapılmaktadır. Kağıt ise ağaçtan yapılır ve geri dönüştürülebilen bir malzemedir. Eğer altmış kilo kağıdı geri dönüştürebilirseniz bir yetişkin ağacın kesilmesine engel olabilirsiniz. Cam. Meşrubat şişeleri, annenizin kullandığı kavanozlar gibi günlük hayatta kullanılan birçok ürün camdan yapılır. Bir cam şişe eğer dönüştürülemez ise doğayı dört bin beş yüz yıl kirletebilir. Sizler camları geri dönüşüm kutularına atarsanız bir ton atık camla yüz litre petrol tasarrufu yapmış olursunuz. Pil. Piller doğaya atıldığında toprağı, ağaçları ve suyu kirletir. Bir kalem pil üç yüz bin ton içme suyunun kirlenmesine neden olur. Oysa bir insan temiz kaynaklar bulmazsa su içmeden en fazla beş gün yaşar. Kaynaklarımızı kirletmek yerine atık pillerimizi okullarımızın koridorlarında bulunan atık pil kutularına atarak çevreyi korumaya yardımcı olabilirsiniz. Bitkisel atıklar. Annenizin evde yemeklerde kullandığı bitkisel yağlar da geri dönüştürülebilir. Ancak sadece bir litre atık yağ geri dönüştürülemezse bir milyon litre temiz suyu kirletebilir. Bu oran dört kişilik bir ailenin üç yıllık su ihtiyacı demektir. Yapmanız gereken tek şey annelerin kullandığı yağları lavaboya dökmek yerine biriktirmesini söylemek, alışveriş yaptığımız marketlerde bulunan atık yağ bidonlarına atarak ya da belediyeye haber vererek geri dönüşümü sağlamak. Elektronik atıklar, cep telefonları, televizyonlar ve bilgisayarlar gibi elektrik enerjisiyle çalışan tüm ürünler bu gruba girer. Zamanla eskiyen ve tamir edilmeyen elektronik aygıtlar ayrıştırılarak geri dönüştürülebilir. Geri dönüştürülebilen atıkları eğer doğaya atarsanız hem doğaya, hem hayvanlara hem de insanlara istemeden zarar verirsiniz. Peki biz bu atıkları belirtilen kutulara ve kumbaralara atarsak ne olur? İçini doldurduğumuz kutular alınır, ayrıştırma merkezlerinde ayrıştırılır ve fabrikalarda yeni ürünlere dönüştürülür. Geri dönüşüme siz de destek olun, geleceğimize hayat verin.